Bahçeli bir ev, mutlu insanlar. Fakat o da ne? Nerede bu bahçenin aksesuarları? <laughs> Hayır hayır, katiyen değil. Bahçelerimizi şenlendirmek, güne güler yüzle başlamak için ne bekliyoruz? Bunlarla değil tabii. Ha, siktirsin orada. Şenay Cüccaciye cüceleri. Yalnızca bir aksesuar değil, bazen bir dost.
Ben satarım.
Bazen de bir oyun arkadaşı. Bahçelerinizin ayıbını örten cüceleriyle suya dayanıklı, kırılmaz, bazen mutluluğu arttırıcı bir dokunuş, bazen de sevdiklerinizle şakalaşmanıza vesile olacak bir enstrüman. Kırılmadı kız. Hiç kırılır mı? <laughs> Tatlım benim. Durun, bitmedi. Ayrıca Şenay Cüccaciye cücelerine hediyen herkese bir adet gül makası ve betonlaşma derdine küçük bir katkı olarak 24 desimetrekare golf çimi. <laughs> Ve iç dış mimari peyzaj fikirleriyle sizlerleyiz. Küçük bir kamyonetle eve kadar bırakma daha iyi İstanbul trafiğinde. Ya atlasın gitsin işte amına koyayım. Station araba ne var yani ya?
Trafik var diyor enişte.
Ne trafik? Delirtme beni Allah aşkına ya. Station araba atlasın gitsin. Arkasına koysun işte. Yalnızca cüce değil, bir yaşam şekli sunuyoruz sizlere.
Bahçe cüceciliğinde son sözü biz söyleriz. Kağıthane İstanbul.
Ne yapıyorsun lan orada? Kapat kamerayı, kapat. <laughs> Evet, tabii bu filmin çekimi yani bir yıl oldu aşağı yukarı ama daha posta bir şeyler daha koyacağız tabii. Çok teşekkürler. Daha sonra böyle win-win şeklinde anlatacağım ben.
Enişte ben anlatayım istiyorsan, lazer bende ya.
Tabii sakin ol. Öncelikle yani en iyilere kapınızı açtığınızı biliyoruz. Ve yani özür dileyerek söylüyorum, bu sene biz Sofia Garden International'da ülkemizi temsil ediyoruz. Avrupa'da böyle büyürken burada da neden sizinle büyümeyelim? Win-win diye düşünüyoruz. Bize bu sunum için bir fırsat verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet Şenay Bey, filmde beyefendiyi neden kadın rolünde oynattınız onu anlamadım.
Efendim filmdeki hanım Dilber Hanım benim eşim. İlber onun kardeşi. İlber benim kayınbiraderim oluyor. Dilber Hanım bu filmin çekimlerinden aşağı yukarı 3 ay sonra kaybettik diyelim, vefat etti.
Ah, çok özür diliyorum. Başınız sağ olsun.
Sağ olun, sağ olun. Ama kendi yaşasaydı o da hakikaten firmamızın bugün geldiği noktayı takdir ederdi, şey yapardı yani.
Şu anda duygusal olarak çok iyi durumdayız. Lazeri ver bana. Al enişte.
Şenay Bey, biraz hızlanabilir miyiz? Yani tam olarak ne istiyoruz onları konuşalım lütfen.
Tabii tabii. Zaten ben lazerle anlatacağım, çarklarla anlatacağım. Şimdi efendim insanımız cücelerimizi tanımıyor, bilmiyor. Ve cüceler de
İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz beyefendi?
bir şey yok ama tıbbi lazer ama.
Tıbbi lazer. Çizdi, ufak bir çizik var, bir şey yok.
Bir şey yapmaz, tıbbidir yani.
Şenay Bey, biraz hızlanır mısınız lütfen?
Tabii tabii, hemen hazır. Efendim, şimdi insanımız cüceleri bilmiyor, cücelerimiz bilmiyor. Biz, amacımız inovatif yapımızla, insanımızla, A ve A plus insanımızla cücelerimizi buluşturmak. Cüceler tabii biliyorsunuz uykucumuz, bilginimiz, meraklımız, neşelimiz, şaşkınımız, yedi cüceden oluşan, gerçekten saymakla bitmeyen cüceler. Bunların yanı sıra inovatif yapımızla neden bir cüce daha eklemiyoruz dedik ve dedik ki yeni cücemizin adı...
Dalyarak. Bak şu var ya, şu bıyıklı olan o.
Yok, telaffuz adı.
Çıkın dışarı.
Dangalak olacaktı yeni cücenin adı.
Lütfen.
Lütfen, lütfen.
İyi günler Şenay Bey.
Yanlış söyledim de ben.
Geç, geç kapıya geç.
İyi günler.
Sağ ol. Yanlış bir telaffuz oldu çok.
Şenay Bey, fuarda size başarılar.
Sağ olun, sağ olun da yeni cücenin adı Dangalak'tı ama. Yani şimdi hiç tadı kalmadı, laptop kapanınca da tadı kalmadı yani. Ben tek sunayım.